Ne oldu?
Sana baktıkça elim ayağıma dolaşıyor, bağlayamıyorum bir türlü.
Bana bırak. Yapma. Oldu işte.
Teşekkür ederim. Nasıl unuttum? Kuaför makyöz derken yan yana gelemedik ki hiç. Sana bir şey gösterecektim.
Baba! Baba!
Ne oldu?
Ablam fenalık geçirdi.
Bayıldı mı?
Korkma, öyle değil. Heyecan nöbeti yani. Ben iniyorum, sen getir onu aşağı.
Yavaş.
Hey, nereye?
Matmazel'in yanına.
Nihal'den daha heyecanlı.
<laughs> Evet.
Hemen geliyorum.
Ne oluyor amca?
Nihal'e bakacağım.
Yine gözlerim kamaştı.
Seni seni seni. Şimdi güzel bir de hediye bekle Adnan Bey'den. Barışma hediyesi olarak bir hoşluk gelir çok yakında, görürsün. Bihter böyle ağırdan alırsa sarhoş olacağım.
Güzelliğiniz karşısında ben oldum bile.
Aman. <laughs> Bir bakayım şuna. Bihter biraz çabuk.
Ödüm koptu.
E ne yapıyordun sen?
Sus. Adnan'ın sürprizine bakıyordum.
Ne dedim ben sana?
Gerçekten biliyorsun.
Ay çok güzel.
Tam çıkarıp verecekti, Nihal'in yanına gitti.
Ne münasebetsiz kız Allah'ım.
Neyse onun vermesini bekleyeyim. Sen de belli etme lütfen.
Etmem. Hadi seslen şunlara, çıkalım artık. İçime fenalık geldi.
Adnancığım biraz acele edelim lütfen.
Bu resital sana konservatuvar sınavı öncesinde moral olacak aynı zamanda. Çok başarılı geçeceğine inanıyorum taklım. Seninle gurur duyuyorum.
Babacığım.
Hadi inelim aşağı. Herkes bizi bekliyor.
Ha, Matmazel'in hediyesini unutma.
Ceketimin cebinde.
Sen ceketini al o zaman, ben bir Süleyman amcaları görüp geleyim.
Çabuk ol.
Çıkıyorum artık. Hadi iyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Güle güle, güle güle.
İyi akşamlar. Sizi görmeden çıkmak istemedim.
Sağ ol kızım.
Dua edin benim için ne olur.
Ederiz.
Başarılar dileyim. Sizin iyi dileklerinize çok ihtiyacım var.
Allah yardımcın olsun.
Hoşça kalın. Nasıl olmuşum? Bir şey söylemediniz.
Çok güzelsin maşallah.
Sizi çok seviyorum.
Oo, matmazel. Oo, hangisine bakacağımı şaşırdım. Nihal sen ne güzel bir şeymişsin de haberimiz yokmuş. Amca biz cennette miyiz? Neredeyiz?
Harika görünüyorsun Nihal.
Siz de öyle.
Evet, saçlar açılmış çok hoş olmuş yine. Piyano başında yaşlanmayacağınız kesin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Babacığım hadi.
Peki.
Ne oluyor?
Nihal bu gecenin yıldızı olacak. Ama o yıldızın ışığını yansıttığı bir ışık kaynağı var. Bu gecenin asıl mimarı Deniz Hanım. Emeğinize saygımız sonsuz. Bu gecenin anısına bu hediyeyi kabul edin lütfen.
İnanmıyorum, ne gerek vardı?
Açsanıza.
Beni mahcup ettiniz. Çok çok teşekkür ederim. Ah, çok güzel.
Bakayım. Oo, gerçekten.
Canım, hiç gerek yoktu inan. Senin bu gece o sahneye çıkacak olman bana en büyük hediye. Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim. Size de Bihter Hanım sağ olun.
Rica ederim. Bir şey değil.